Şu üç kişiyle sakın dost olma evladım. Şu üç kişiye dikkat et evladım. Kimdir onlar? Onlar şunlardır. Bir, sakın aptalla dost olma. Aptalla dost olma. Çünkü sana iyilik yaptığını, güzellik yaptığını zanneder ama seni yarı yolda bırakır. Sana zararı dokunur. İki, cimriyle arkadaş olma, dost olma. En ihtiyaç duyduğun yerde seni yarı yolda bırakır. Üç, menfaat şebekelerinden, menfaat tiplerinden sakın dost olma. Zira az bir pahaya seni satarlar. Az bir menfaat karşılığında seni satarlar. Pazar mazar dinlemezler. Mezarı hiç umursamazlar.